Bütün fondötenlerimi karıştırıyoruz. Şu şekilde şeffaf bir kabın içinde karıştıracağım. Neredeyse hiç kullanmadığım Beauty Girl markasının yüz iki numaralı fondöteni. Hepsinden azar azar aynı miktarda sıkmaya çalışacağım. Bana aşırı koyu gelen Pierre Cardin'in niye aldığımı asla bilmediğim bu fondöteni. Şöyle bundan da aynı miktarda sıkacağım. Biolis'in B B kremi. Bendeki numarası yüz otuz iki. Şöyle birkaç damla, tamam. Like'ın hem fondöten hem concealer'ı olan bu ürünü. Bu biraz az oldu. Bir daha alacağım. Wet n Wild'ın Photo Focus fondöteni. Şöyle şuraya sıyırsam. Rise and Shine markasının B B kremi. Bundan da şöyle biraz, tamam. Biolis'in kapatıcı allık ve fondöten üçlüsünden damlatıyorum biraz. Biolis'in tinti. Biraz dökeceğim. Tamam. Like'ın B B kremi. Bundan da koyuyorum. Bu az gitti, biraz daha koyacağım. Tamamdır. Rengi nasıl olacak acaba, çok merak ediyorum. Flormar'ın tinti. Tamam. Ve en sevdiğim göz bebeğim. Tamamdır. Son görüntüsü bu şekilde. Yani bayağı farklı renkler var. Karıştırınca nasıl olacak bakalım. Böyle bir spatula ile karıştıracağım. Böyle oldu. Şimdi sürelim. Rengi güzel duruyor bayağı. Hemen fırçamla dağıtacağım. Süngerle dağıtmayacağım emmesin yapısını tam olarak görebilelim diye. Hemen şuradaki aynamdan dağıtıyorum. Yalnız kapatıcılığı aşırı iyi. Rengi yani kamerada pek belli olmuyor ama aynada bayağı turuncu çıkıyor. Üzerinden biraz süngerle geçeceğim. Dağıtınca da bu şekilde oldu. Yakından göstereyim. Bu şekilde kullanır mıyım? Kullanmam. Yapı olarak biraz kalın geldi bana. Ee, çizgilere dolma yapıyor. Renk olarak da hoşuma gitmedi. Aynadan bakınca çok fazla turuncu duruyor ama kamerada gayet güzel duruyor. Ama günlük olarak asla kullanamam. Yüzümde çok fazla böyle ağırlık hissediyorum. Pek hoş olmadı bizimki. Ama amaç zaten karıştırmak, eğlenmekti. Bu şekilde oldu. Daha başka neler karıştırmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.